Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Emine Kaygı Tartıcı son dönemde çocuk acil servisi ve polikliniklere hasta başvurusunun arttığını belirtti.
Son dönemde gerçekten çocuk acil servisine ve de polikliniklere hasta başvurumuz oldukça arttı. Bunun sebebi de son dönemde çok fazla sayıda virüsün tekrar yeniden ortama dağılması. Çünkü biz 2020 ve 2021 yıllarında izolasyon önlemlerine çok önem verdiğimiz için, maskeye, mesafeye, hijyene dikkat ettiğimiz için bu virüsler çok fazla yayılamadı ve biz çocuklarımızda çok fazla hastalık görmedik.
Uzman Doktor Emine Kaygı Tartıcı bunun sebebini ise son zamanlarda çok fazla virüsün yeniden ortama dağılmasına bağladı.
Ancak bu sene maskeyi terk ettik, mesafeyi terk ettik, okullara düzenli devam ediyorlar ve bu sebeple kalabalık ortamda bulunuyorlar ve mikroplar yeniden çok fazla sayıda hastalık yapmaya başladı.
Uzman Doktor Tartıcı koronavirüs sürecinin ardından maskelerin çıkarılması ve mesafe kurallarına uyulmamasıyla beraber çocuklarda virüslere bağlı hastalıkların artış gösterdiğini kaydetti.
Son dönemde bu hastalıkların artmasında dediğim gibi izolasyon önlemlerinin azalması önemli ve de artan virüsler. Yani en çok virüsleri görüyoruz. Virüsler arasından da influenza virüs, parainfluenza virüs, RSV virüs, adenovirüs ve devam eden tabii ki COVID enfeksiyonları da var. Çocuklar bize en sık düşmeyen inatçı ateş sebebiyle, geçmeyen uzun süren öksürük sebebiyle ve de solunum sıkıntısına da sebep olabilen bronşiolit tablosuyla başvuruyorlar.